Selamlar BurcManya'nın değerli Boğa burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir ve geçen haftayı güzel bir şekilde geride bırakmışsınızdır. Bu videomda sizlere 15 Ocak haftasında neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımızın üst tarafında, ana sayfasında üst tarafında yer alan oynatma listeleri butonunu tıklayarak Boğa burcuna ulaşabilir ve sizinle ilgili daha önce yapmış olduğum paylaşımlara erişim sağlayabilirsiniz. Sevgili Boğa burcu, 15 Ocak haftası içerisinde aile içi ya da akrabalarınızla yaşayacağınız çatışmalar köklü kararlara ve sevdiklerinizin hayatlarında değişikliklere neden olabilir. Söyledikleriniz ve yaptıklarınız üzerinde öz kontrol uygulamanız çok fazla önemli olacaktır. Önemli kararlar alırken ya da herhangi bir değişiklik yaparken her zamankinden daha dikkatli olmalısınız. Bir çatışma ortaya çıkarsa ya da bir şekilde çatışmaya dahil olduysanız duygularınızı dikkatlice ortaya koyun. Çünkü yaşayacağınız bir ayrılığa hoş olmayan bir şekilde şaşırabilirsiniz. Sevgili Boğa burcu, 15 Ocak haftası içerisinde seyahat etmek, farklı yerlerden insanlarla bir araya gelmek için uygun olacaksınız. Bu gibi etkinlikler muhtemelen önceden planlanmış olacak. Seyahat sırasında çeşitli ilginç ve beklenmeyen şeylerle karşılaşabilirsiniz. Sizinle yaşamayan bir aile bireyi ile ilişkilerinizde zorluklarla karşılaşabilirsiniz. İletişiminizi bozacak sorun yeni olmayacaktır. Çözümünü de bulamayacaksınız. Ne kadar ciddiye alacağınız tamamen size bağlı olacak. Beklenmedik para ya da mali nitelikli diğer olaylarla ilgilenmeniz gerekebilir. Boğa burcu bu hafta romantik ve zevkli aktivite ve deneyimlerde daha fazla duygu bulmaya çalışacaksınız. Bu durum zaten karmaşık ve tartışmalarla dolu olacak 2024 için iyi bir başlangıç olmayabilir. Her şeyde dengeyi bulmak her zaman önemlidir. Hiçbir şeyi abartmayın ve sizin için riskli durumlar yaratabilecek şeyler üzerinde çaba harcamayın. Beklentileriniz gerçeklikle pek örtüşmeyebilir. Neden? Çünkü Venüs, Neptün karesi gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu gerçekle hayali birbirine karıştırmamıza neden olabilir. Hepimiz için geçerli. Kendiniz için bazı alışverişler yapabilirsiniz ancak kişisel olarak size ait olmayan parayı israf etmeyin. Yani bir başkasının parasını kendinize alışveriş yapmak için kullanmayın.
Sevgili Boğa burcu kadını, yeni fikirlerden kolaylıkla ilham alabilirsiniz. Özellikle güvenebileceğiniz biri varsa çok aktif ve hırslı olabilirsiniz. Çeşitli akraba, arkadaş ya da iş ortaklarınızla ortak planlar yapabilirsiniz. Para, mali belgeler ya da sözleşme ile ilgili çeşitli önemli ya da ilginç haberler alabilirsiniz. Sevgili Boğa burcu erkeği, iş saatleri dışında evde yalnız kalma arzusu hissedebilirsiniz. Biraz huzura ve sessizliğe, belki de gerçeklikten biraz kaçmaya ihtiyacınız olacaktır. Bir arkadaşınıza yardım etmeniz ya da onun bazı sorunlarına dahil olmanız gerekebilir. İşinizde çeşitli nedenlerden dolayı gerilim daha da artabilir. Bazı kişilerin varlığı durumu zaman zaman daha gergin ve tatsız hale getirebilir. Ailenizden bir kişinin işiyle ya da eğitimiyle ilgili bir değişiklik ya da olay yaşayabilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, sizler için bu haftaya dair söyleyeceklerim bunlardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi ve bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.